Giderken hani çok iyi biri olduğumu söylemiştin ya. Daha iyisini hak ettiğimi, ömrümce hep mutluluk dilemiştin ya hani bana. İyiyim aşkım. Çok daha iyiyim artık. Eskisi gibi değilim. Kimselere sokulmuyorum. Bıktırırcasına bilirsin. Yalnız oturamazdım ben. Hep yanına sokulur, illaki tenim tenine değsin isterdim. Tek kişilik koltuklar mekanım oldu şimdi. Oturmuyorum kimselerin yanına. İyiyim yani gerçekten.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Çok daha iyiyim aşkım.
Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
İlk zamanların aksine artık çok fazla düşünmüyorum da seni. Özellikle sabaha doğru dört beş arası çıkıyorsun aklımdan.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Uyuduğum bile oluyor biliyor musun? Gözümü bir açıyorum, bakıyorum bir saati harcamışım bile.
Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Düşüncelerimde sen olmaksızın, seni düşünmeksizin iyiyim yani gerçekten. Çok daha iyiyim aşkım. Hatırlar mısın? Ne çok kızardın bana.
Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin?
Sürekli ardında gezdiğimden yakınırdın hep. Mutfakta bulaşık yıkarken, salonda temizlik yaparken ve hatta duş alırken bile kapında beklememden sinir olurdun.
Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Git derdin, git artık. Hani git biraz huzur ver derdin.
Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin?
Artık dolanmıyorum kimselerin ardından. Çekiliyorum karanlık odamda, tek kişilik koltuğuma huzur veriyorum.
Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.
Hem kendime hem başkalarına. Çünkü iyiyim, çok daha iyiyim ulan, çok daha iyiyim. Ölüm en büyük korkumdu bilirsin. Hep seni bırakıp gitmenin sıkıntısını yaşardım içten içe. Sıkılırdım bu konudan. Konuşmaya kapatırdın sürekli mevzuyu. Artık korkmuyorum biliyor musun? İyiyim çünkü. Çok daha iyiyim. Çok daha iyiyim ulan. Çok daha iyiyim. Anlıyor musun?
Faydası yok artık geri dönmenin, şu gönlüm senindi.
Çok daha iyiyim. Eyvallah.